Şimdi Ozan yamaç paraşütü tarafında eğitimin çok üstünde çok durdu. Bir soru daha geldi. Sorudan giderken onu da sormak istiyorum. Ali Bey'den. Daha önce bir eğitim aldım ama çok verimsiz bir eğitimdi. Ancak bana bir sertifika verildi. Bu eğitim çok verimsiz olduğu için tekrar bir telafi eğitimi almamda fayda var mı diye sormuş.
Hı.
Yani doğru anladım yani. Bir eğitim almış ama çok iyi bir eğitim olmamış galiba.
Ha, anladım, anladım, anladım.
Ama bir sertifika da kendisine verilmiş.
Ama çok bilinçli bir izleyici.
Anladım.
Yani bilmediğimin farkında, sertifikaya rağmen tekrar bir telafi eğitimi
Gerçekten
Ben çünkü bizim ülkemizde o belgeyi aldıysan ben artık uçarım.
almalı mıyım diyor.
Neresi olursa olsun tek başına uçarım mantığı vardır çünkü.
evet. Bravo gerçekten. Muhtemelen şöyle oldu. Bildiklerini, yani ne bilmediğini diğer pilot arkadaşlarla konuşup anladı ve farkına vardı.
Evet. Farkına varmış.
Şimdi o durum şöyle. Muhtemelen aldığı sertifika Türk Hava Kurumu'nun sertifikası. Zaten tek şey o.
Onu soracaktım. Bu arada otorite kim? Yani sizin gerçekten uçabildiğinizi teyit eden, onaylayan makam Türk Hava Kurumu mu?
Türk Hava Kurumu.
Türk Hava Kurumu. Aynen öyle.
Bu P1, P5'e kadar olan seviyeleri Türk Hava Kurumu mu belirliyor?
Hı hı.
Evet.
Evet, onlar belirler.
Peki ne yaşamış olabilir izleyicimiz?
Şimdi şöyle, şimdi hani birçok şeyde olduğu gibi ayırıyorum. Mükemmel eğitmen arkadaşlarımız var, hocalarımız var. Yaşı bizden çok büyük, çok tecrübeli olan insanlar var. Ama bu işi ticarete dökmüş maalesef insanlar da var. Yani sürüm. Kanadı tepeye getirirsiniz, oldun sen der, direkt gönderir, verir sertifikayı, gidersiniz gibi.
Hı hı.
Hani öyle bir şey gelmiş olabilir başına. Böyle olduğu zaman biz herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Sertifikasını zaten almış. Buyursun gelsin. Başlangıç seviyesi eğitimi açıldığı zaman teorik derslere katılsın.
Hı hı.
Onları dinlesin. Daha sonra uçuşlara bizimle beraber katılsın.
Evet.
Kendi ekipmanı var ise şayet kendi ekipmanıyla gelsin. Sadece ulaşım ücreti şey yapacak. Kendisi ya kendi ulaşacak ya bizimle beraber gelecek.
Hı hı.
Kendi ekipmanı yok ise direkt Dragonfly'ın kendi malzemelerini günlük çok cüzi bir ücret karşılığında kiralayıp, yani kiralamak demeyelim de ona,
Hı hı. Kullanabilir.
Kullanır.
kullanım bedeli gibi bir şey düşünelim. Gelip kullanabilir, bizimle beraber şey yapabilir. Eğitimi bir üstünden geçebilir. Zaten sertifikası var.
Evet. Hı hı.
Böylece çok büyük külfet olmaz. Çünkü burada asıl amaç camiada düzgün pilotlar yetişmesi. Yani havada hava trafik kurallarımız vardır mesela.
Hı hı.
Çoğu pilot bilmez ve umursamaz da. Ama bize onları bilen, dürüst, düzgün, saygılı pilotlar lazım. Buyursun gelsin, başımızın üstünde yeri var. Yardımcı oluruz her şekilde.
Ee, Zaten bir eğitim almış ama o eğitimin yetersizliğinin farkına varması zaten bilinçli birisi olduğunu bize
Hı hı.
Kesinlikle.
gösteriyor.
Hı hı. Yani şöyle şeyler bile var.
O yüzden
Kesinlikle itimat etmesinler. Gidiyorsunuz bir yere, işte tandem uçuş var. Kendi başına öğrenmek isteyebilir misin? İster misin? Diyor mesela.
Hmm.
Şimdi heyecan var sizde de. Öğrenebilir miyim? Öğrenebilirsin tabii ya. Bundan ne var ya? Gel seni burada bağlayalım. Bakın bu şaka değil. Gerçekten böyle.
Hı hı.
Ve tepeden sizi koş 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 deyip aşağıya gönderiyor.
Tepeden aşağı koş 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 diye ya.
Ya orada koş ama bir kere artık şey yapmışsın. Orada koşmayı bırakırsan daha tehlikeli. <laughs> Ya o duruma hiç kendini düşürme. Ki kesinlikle düşürme. O en büyük yanlış ya. Onun hiç şeyi yok yani, telafisi.